Parlasınlar.
Dikenleri bunlardan başka.
Diken orada da var, üstünde şuralar komple.
Efendim amca.
İskorpit balığını e, avcılar yani birçoğları bilmez. Yani balığın güzelliği şeklinde bulunduğu zaman e, diş görünümüne aldanıp çoğuları bırakır. Ama içinde altın olduğunu, gıdası bol, e, damar açıcı bir balık olduğunu hiç kimse bilmez.
Hı hı.
Ama biz onu biliyoruz. Özellikle ben her balığa geldiğim zaman, balık yemeye geldiğim zaman İskorpit balığı varsa onun dışına balık tercih etmiyorum.
Hı hı.
Çok farklı, lezzeti de çok farklı. Ben e, arkadaşlarımla beraber bunu bilmeyene hep böyle tavsiye üzerine her zaman masama getirdiği insan devamlılığına ben de iskorpitçi oldum diyorlar. Dişinin dikenli zehir ama içi altın. Bunu herkesin bilmesini tavsiye ediyorum.
Evet. Peki.
İskorpil balığı, e, inan ki ben şu anda ilk sefer yedim.
Hı hı. Görünüşü kötü.
Yani görünüşü çok kötü olabilir. Yani inan ki balığı da görmüş değilim şu anda. Ama hakikaten evet öyleymiş.
Dikenli böyle zehirli.
Karadeniz'in incisinin olduğunu söyledi Ali Bey kardeşim ama hakikaten ben de tasdik ediyorum. Çok memnun kaldım. Çok da teşekkür ederim.
Nasıl bir lezzet?
Lezzet harikaydı. İnan ki harikaydı.
Hı hı.
Aslında bu bir kaya balığıdır. Ee, Zırhından da anlaşılacağı gibi denizin en eski türlerinden gelmektedir. Neredeyse bir timsah kadar kalın bir derisi olduğu söylenebilir bu balığın. O görüntüsünün altında mükemmel bir et var gördüğünüz gibi. Fileto, fosforu çok yüksektir bu balığın özellikle. Parkinson ve Alzheimer hastalığına fayda verdiğini e, söylüyorlar. E, bununla ilgili sonuçlar da alınmış. Biz de insanlara tattırmaya çalışıyoruz bunun lezzetini. Siz de gördünüz, hiç göründüğü gibi bir balık değil. Lezzeti de fevkalade. Referans yoluyla ulaşıyorlar insanlar bu balığa artık. Çünkü memnun kaldıktan sonra siz de bir başkasına söylediğiniz zaman çok daha iyi oluyor. Çünkü görünüşte bu balık tezgahta olsa bunu kimse gelip almıyor. Çünkü çirkinliğinden sebep. Ama faydalarını bildikten sonra insanlar daha çok rağbet etmeye başladı. üç dört ay falan sürüyor bu mevsim. Ondan sonra seyrekleşmeye başlıyor. Oltayla falan da tutulabilen bir balık aslında. Karagöz gibi. Dikenler elinize battığınız zaman bayağı bir canınızı yakabilir. Ee, derisini soymanız gerekiyor. Karnının altında özellikle bir tane daha büyük bir kılçığı var. O da tehlikeli bir kılçık. Bunda da yüksek bir zehir var. Artık balıkçılar bağışıklık kazanmış bu balığın zehrine. Dikkat edilmesi gerekiyor tabii. Herkesin elini alıp direkt tutmaması gerekiyor.
Temizleyeceğim
Ee, kabuklularla besleniyor. Yengeçle falan besleniyor özellikle. Deniz böcekleriyle. İşte midyenin içini yemeye çalışıyor. Hatta midyeyi kabuğuyla bile yutabiliyor.
Hı hı. Ağız yapısı o zaman kuvvetli bir balık.
Ee, evet evet çok büyük bir ağzı var zaten. Ağzından içeri giren her şeyi sindirebiliyor. Kabukları, taşları bile sindirebiliyor. Değişik bir yapıya sahip bir balık.